Merhaba arkadaşlar. Şimdi Karabucak Köyü'nde başladığımız kilise tespitinden sonra şimdi de Karabucak Kanyonu gizli cennetine geldik. Yanımızda köyden bulunan Abdurrahman Çalışkan kardeşimiz var. Doçent Doktor Fatih Uslu Bey var. Ve ben bölgenin daha önceden bir çalışmasını yapmıştık. Ama buranın bu kadar güzel ve turizm açısından da değerli olduğunu ilk defa keşfediyoruz. Bu kanyonun uzunluğu 400 metre civarında. İçinde iki tane göleti bulunuyor. Turizm çevresinde müthiş bir doğal güzellik var. Kısa zamanda turizme kazandırılması gerekiyor. Hocam siz ne diyorsunuz?
Vallahi şöyle, ben gelirken yani o kadar güzel bir yolculuk yaptım ki yani Beşkonak tarafının o Tazı Kanyonu falan genelde biliniyor. Fakat ben bu ilk defa geliyorum bir Manavgatlı olarak ve coğrafi güzellik muhteşem bir defa. Buraya gelinceye kadar. Bir de Gözet Taşı diye bir yer var. Orada da yine aynı tıpkı Tazı Kanyonu'nda olduğu gibi oturup fotoğraf çekilebilecek yerler var. İki aşamalı değerlendirilebilir. Bir orada hafif duraklayıp rahatlayıp dinlendikten sonra buraya gelinebilir. Burada da bu 400 metrelik içerisinde yüzülebilecek göletlerin de olduğu güzel bir alan. Abdurrahman Çalışkan kardeşime bu konularda destekleri için teşekkür ediyoruz.